Ay, işin olunca erkenden iniyorsun kız.
Şimdi indi.
Poşette ne var?
Kahve aldım ya.
Ha, bir de kahve aldın.
He.
Ha, hem çikolata götürüyorsun hem kahve.
Aydın o bana neler getirdi o gün.
Ya mahcup.
Pastalar, kahveler, halı, daha bir şeyler daha.
İyi. Ah, çok teşekkür ederiz. İyi misiniz hanımefendi?
Aa,
Bak erkenden geldim.
ay vallahi hadi gide. On bir buçuk on ikiye geliyor anca.
Ha. E tamam. Geldim, eve döneceğim. Sırf senin için geldim.
Ah biliyorum annem, biliyorum. İşte bir daha olmaz.
Hayır, hep olsun. Niye götürmeyeyim ki?
Olsun, olsun.
Aa, zevk alıyorum ben.
Hadi gidelim. Olsun evladım, dünya yok. Bir
En pahalısından aldım çikolatanı.
artık oraya söyleme, ayıp, seyredecekler.
<laughs> Olsun.
Ya Resulallah. Tamam.
İyi yavrum. Dur şuradan bir çıkayım.
Çık çık.
Ha, bayağı o zaman yemekler de yiyeceksiniz.
Bismillah. Aa, yemeksiz olur mu? Benim soframı görmedin mi o gün?
Ha, öyle yapıyorsunuz.
Tabii, Hacı çok meraklıdır.
Aha.
Benim Melek ediyor. Efendim Melek.
Ha.
Geliyoruz, çıktık.
Ha.
Tamam, tamam. Tamam, hadi öptüm. Hepsi arar.
<laughs> Kumarcılar toplanıyorsunuz. <laughs> Hiç.
Ay havanın da güzelliği ater.
Kız senin doğduğun ev durmuyor ama değil mi? Bizim oradaki anneannemin dedemin evi durmuyor.
O, ben orada doğmadım ki. Ben Kadıköy'deki evde doğdum.
Öyle mi?
Zeynep Kamil Hastanesi'nde.
Öyle mi? Aa, nereden buldunuz parayı?
Tabii. Ne parası be, o devletin hastanesi orası.
Öyle mi?
Tabii annem Kadıköy'de yazdı, yaz ya. Onlar yazlıktaydı Kadıköy'de.
Aa, Temmuz.
Temmuz tabii.
Tabii kışın olsa...
Mehmet kıştı, Şişli Etfal'de doğurdu.
Aa.
Annem. <laughs>
<laughs> Ha, sen yani şey olsaydım...
Ben Zeynep Kamil'de doğdum.
Aa, Dikiltaş'ta doğacaktın, Kadıköy'de doğdun.
Ee, tabii.
Ha, ne fark eder dikil taşlısın?
Ne? He. Daha Silivri'de gitmiş öğretmen.
Ha.
Silivri'ye gitmişiz. Bir buçuk yaşımda annem babam Dikiltaş'a tayin olunca öğretmen ya Dikiltaş'ta ev tutmuşlar.
Dikil taşa. Ha.
Benim doğ şey gittiğim ev yıkılmış. Daha yeni yıkılmış.
Buradan mı gireyim? Yok.
Daha ileride. Buradan bu halanın sokağı.
Evet. Şelalecim.
Çıktı beyazlarım bayağı. Bir şey çocuğa telefon edeceğim bakayım kaç kaçta muko sürer bana.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Kaçta alayım seni?
Şimdi onlarla konuşurum, ben ararım seni.
Tamam. Bana söylersin, gelir alırım.
Tamam mı? Tamam.
Şuraya bak, hizmete bak, hizmete.
Vallahi billahi Allah bin kere tuttuğunu altına,
Kurban olayım ben sana anacığım.
tuttuğunu altına etmiş altmış beş.
Buralarda kiralar.
Evet bunlar hep
Aa, Paris oldu.
sana diyorum.
Ne ha?
İşte Mehmetler altmış beşe tutuyor şimdi. Belki altmışa indirir diyorlar.
Ya.
Yok oğlum yok. Bak hepsi yeni. Bak sahibinden satılık diyor kim bilir. En aşağı on trilyonmuş bunlar.
Değil mi?
Evler. Oluyor.
Ay, şuradan girin, şuradan yandan. Hadi dikkat edin. Ha, Melek abla da orada. Ha, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Anacığım eğlensin. Mutlu olsun. Ay. Şelaleciğim geliyor. Bugün keyfi yerindedir. Aman bayağı bir çan çan yaptı. Şimdi iner. Eli kulağında. Ay. Aman keyfi yerinde olsun da.
Olsun.
At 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 at.
Hadi yavaş yavaş.
Tamam tamam çok güzel.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu anacığım?
Tam şey,
Tamam tamam tamam. Tamam güzelim.
Burası yokuş, mecburen öyle.
evet.
Ah.
Ha, oturdu oturdu.
Çok sağ ol Melek.
Hadi hoşça kalın.
Melek ablacığım sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Kocanın çok selam.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür.
Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederiz.
Biz de biz teşekkür.
Geldin. Biz uğrarız sana gene. Tamam.
Uğra.
Hadi gelin.
Hadi Aydıncığım öpüyorum seni.
Hadi öptüm.
Sevgili.
Dur. Kuşağını.
Ha, tamam.
Tamam. Hoşça kal.
Hadi sağ ol.
Hadi.
Bismillah.
Aa, ne yapıyorsun kız?
Terledim.
Eğlendin mi?
Ay ne güldük. Ne eğlendik.
İyi. Burası yokuş, başka duracak yer yok.
Hayır, asfalt kırılmış.
Ha.
Tam iki dakikada çukur.
Ha. Eğlendiniz mi?
Ay çok eğlendik. Gül, gül, gül.
Hay maşallah.
Şey ettik. Hem oynadık hem güldük.
Ha. İyi, yediniz içtiniz mi?
Ondan o çift tatlılar.
Ay tansiyon.
Hem ah, ufak yedim, çok az.
Ha. İyi, keyifli bir gün geçirdin.
Çok yani.
İyi, iyi. Ah anne, gördün mü seninki koydum.
Ah,
Eve gidince bak. Terliğine yatmış, terliğine.
ah yavrum. Bir de ışık da bırakmadım ben beşte falan döneriz diye.
E bir şey olmaz ki, ışık vuruyor evin içine.
Karanlık.
Bir şey olmaz ama senin terliğine yatmış bekliyor.
Ah yavrum.
Ah ne sitem edecek sana.
Aramış.
O kadar lezzetliydi ki dün gece ben onları leblebi çekirdek gibi yedim.
Oh, şey karnıyarığını.
Karnıyarığım duruyor.
Ha, ha, şimdi yeme, yarın yersin.
Yemedim. En, yarın yerim.
Buz gibi hiç.
Yarın ben aileye gidiyorum.
Ama sabah ne zaman yiyeceksin karnıyarığı?
Anne bulurum
İyi günah.
bir yolunu.
Anahtarımı çıkarayım.
Anahtarını çıkar. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Ondan sonra şey, sevindim keyifli geçtiğine.
Aydın Demir beş liralık çıktı mı?
Bilmiyorum, var tabii, çoktan beridir.
Ay bana vermişler adam demek ki. Canım sağ ol.
Kaç para kaybettin?
Bir lira, beş lira.
Beş lira kaybettin kumarda.
He, bir liradan oynuyoruz.
Ay, iflas ettin.
Yok canım, niye değil?
Beş lira kaybetmişsin.
E, ne olacak <laughs> beş liradan?
Kız manyak, eğlencesine herhalde.
Ay ne eğleniyoruz, açtık. Aa, joker çekiyoruz. Ondan sonra.
John John geldi diye.
He.
Hediyemizi beğendiler mi?
Ay çok be ya, on kere teşekkür etti. Ne?
Size layık değil deseydi.
Aa, niye layık değil diyeyim. Onun oğulları da çok iyi ya. İki tane villa aldılar Sarıyer'den Aydın.
Oh,
Macarların biraz üstünde. Çok zengin bu kadın.
herhalde.
Ona.
Anne söyledin, arkadaşın biliyorum.
Ha. Tamam.
Aa, çok da zengin dedin, on kere söylüyor.
İki oğlu var.
Kim iyidir?
Hatice, Melek, hepsi.
Aa, çok seviyorsun.
Aa, elli altmış senedir tanırım. Çocukluğumuz beraber geçti.
Ne güzel.
Hep beraber bak, hiç kopmadık.
Maşallah.
Çok severler beni.
E sen de onları seviyorsun.
Ben de onları seviyorum tabii canım.
Ya.
İşte dedim.
Yine sen davet et şimdi.
Ettiğim gelecek bir cumartesi.
Gelsinler.
Niko'yu da çağırırım.
Ha.
Hizmet eder.
Harika. Sen bir şeyden yirmi dakikada çıkıyorsun evden. Hem de diyor ki benim yardımcı anne, senin yardımcıya artık ihtiyacım var.
Tabii.
Kabullen bazı şeyleri. Hele ki, hele ki yazlıkta sen o yokuştan inebilir misin?
Ben
Ama öyle olmaz işte.
niye olmasın?
Olmaz. Yani kendiniz Kendiniz inersiniz, efendime söyleyeyim, e, gelirsin, e, bir duşa girersin, muko,
Herkes bayılıyor Beni indirsin diye. Muko gider kahve yapar getirir.
oh bir kahve de bana,
Oh!
yemeklerimiz, sebzeler. Oh pazara da ben gitmeyeceğim artık.
Abi şeye
Ben bırakırım, orada beklerim, o alır. Bu şey seçebiliyor mu güzel?
alır canım. Aa, her şeyi biliyor. E onlar Dikilitaş pazarına çıkıyormuş kızlarla.
Ha, tamam.
Tabii.
İyi, iyi, iyi. Sen buradan yürür müsün, geleyim mi yanında?
Aa, yürüyemem.
Hayır.
Şimdi.